Teşekkür ederim. Çok güzel. Bizim adlandırdığımız 5 ve 6 yaş grubu sihirli zaman dediğimiz zamanı dolu dolu geçirmesi için ve vesile olduğunuz için çok çok ayrıca teşekkür ederim.
Tekrar değiştiriyorum. Bir numara ne yapıyorsa ikiler tam tersini yapıyor. Tekrar. Evet. Güzel.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Başarılar çocuklar. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Çok iyi. Devam ediyoruz.
Hem de bugün çok özel bir gün. 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü.
Evet.
Onların en önemli hakkı ne? İnsanın birinci yaşam hakkı, ikincisi de eğitim hakkı. Yani o çocuklara doğru zamanda doğru eğitimleri, onların bilgi becerisine göre eğitimleri vermezsek ondan sonra bir şey beklemeyiz.
Kesinlikle.
Özellikle 0-3 yaş erken çocukluk eğitimini biz Türkiye'de ilk defa hayata geçiren kurumuz. Yani Milli Eğitim Bakanlığı vesaire hiçbir kurum bu işin kapağını açmadı. Halbuki insanın yaşamında o 0-3 yaş çok kıymetli.
Kesinlikle.
Çünkü zeka gelişiminin %70'i orada gerçekleşiyor. Orada doğru bilgiyi verir ise ondan sonra o zaten kendisi gider, değil mi? Ve başlangıçta doğru bir donanımı verdiğimizde artık gözümüz arkada kalmadan onu gönderebiliriz.
Kesinlikle. Yani
Yoluna gider ve çok başarılı olur diye düşünüyorum çocuklarımız. Sanat, sanatsız bir toplum zaten yani ne diyelim, onun hayat damarlarından Mustafa Kemal Atatürk'ün ifade ettiği gibi hayat damarlarından biri eksiktir.
evet, eksik kalmış demektir.
Ve gelecekte de şunu biliyoruz. Bakın birçok meslek, yani çağımızda işte yapay zekayla, bilişim alanındaki gelişmelerle birçok meslek belki 20, onlar yani bu 20-30 yaşlarına geldiğinde, yani bundan 20 sene sonra birçok meslek belki bugün kalmayacak. Yapay zeka kanalıyla o işler robotlar tarafından yapılabilecek. Ne kalıyor? Sanatı yani beceri ve ruh isteyen işler kalıyor. Onlar da işte en büyük alan sanatsal alan. Onun için çocuklarımızı sanat alanında yetiştirmemiz çok kıymetli.
Çok teşekkür ederiz.
Yenişehir'de de çok güzel imkanlarımız var, altyapımız var.
Kesinlikle. Her şey dört dörtlük.
İçini de iyi doldurmamız lazım. Hep beraber, el birliğiyle.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum size.
Çok teşekkür ederiz herkese.
Emeğinize sağlık efendim.
Teşekkür ederiz.
Oy oy oy, kurban olurum.
Geliyoruz, sürekli geliyoruz.
Buraya sürekli gelin, burası sizin.